Oğlum öyle kuyumcuyu patlatmakla, öyle saraya girmekle olacak iş değil bu.
Ya ne yapacağız?
Daha büyük bir plan yapmamız gerek.
Büyük derken?
Go, go, go!
Niye ben ağlıyorum bir tek?
Oğlum çünkü ben gururluyum. Ölüyorum ama gururluyum.
Ben de bilinçliyim. Sonuçta bu kadar büyük bir plan yaparsan cezası da büyük.
Abi adam asmak mı kaldı ya? Lütfen rica ederim ama ya. Haklılar diyorsun yani.
Bir yerde Mecnun şimdi hani.
Ben daha asılmadan ölmeye başladım.
Onlar da kendi şeylerinde haklılar öyle baktığınızda bana.
Tabii şimdi.
Oğlum biraz o kadar da korkmayın ölümden. Gururlu olun biraz, gururlu.
Son bir arzunuz var mı?
Var! Salın bizi!
Abi çok iyi aklına geldi o ya. Şu an sallanıyorduk. Meftadık şu an.
Vallahi sallanıyor. Kuzu gibi sallanıyor. Asmışlardı bizi.
Şu